Instagram izlenme hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda 20.000 izlenme oldu. Şimdi sizlere Instagram izlenme hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır bunu ispatlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bizzat bu videoda izlenme hilesi yapacağız ve videonun izlenme sayısını arttıracağız arkadaşlar. Son gönderinin 2276 izlenmesi var. Şimdi bu videoya 10.000 izlenme göndereceğim. Videomun linkini kopyaladım arkadaşlar. 2200 izlenme vardı. Gördüğünüz gibi şu anda 2840 izlenme var. Sayfayı bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi 5230 oldu. Instagram izlenme hilesi yapacağınız zaman dostlar dikkat etmeniz gereken iki şey var. Birincisi profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve paylaştığınız gönderiyi de herkese açık olarak paylaşmanız gerekiyor. İzlenme gördüğünüz üzere 9000 oldu arkadaşlar. Biraz ekrana zoom yapayım. Bakın. Tekrar yeniledim. Evet arkadaşlar, keşfette aldı. Şu anda 20.000 izlenme oldu. Halbuki biz 10.000 izlenme hilesi yaptık ve video keşfet aldı bu sayede dostlar. Bu arada bu hileyi sadece kendi paylaşımlarınıza değil başka kişilerin paylaşımına da izlenme hilesi yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi izlenme 37.000 oldu. Biz 10.000 izlenme hilesi yaptık. Fakat şu an keşfet aldı bu video. Şimdi hangi siteden yapılıyor, nasıl yapılıyor videoyu sonuna kadar izleyin ve siz de izlenmelerinizi bu sayede arttırın arkadaşlar. Hiçbir bölümü kaçırmayın. En son siz de yaparsınız. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve kullanıcı adını yoruma yazanlara 1000 Instagram takipçi hediye göndereceğim arkadaşlar. Bu hileyi tabletten de bilgisayardan da telefondan da yapabiliyorsunuz. Google'a gelip Medyaliz yazıyorsunuz. Medyaliz.com sitesine gittikten sonra aşağıda bulunan hileler bölümüne giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi Instagram izlenme hilesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kullanıcı adı yazan yere videonun linkini, aşağıya da arkadaşlar göndermek istediğiniz miktarı girip hileyi gönder diyorsunuz. Eğer Instagram'da daha fazla etkileşim istiyorsanız arkadaşlar, takipçi, beğeni, izlenme, yorum istiyorsanız buradan Medyaliz'in ana sayfasına dönüp Instagram servisleri diyorsunuz. Takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Hatta paylaşımlarınıza yorum dahi satın alabilirsiniz arkadaşlar.